Tabii yine büyük bir şampiyonluğu daha ülkeme kazandırdığım için mutluyum. Her zaman dediğim gibi zorlu bir süreç geçirdik. Zorlu bir yıl geride bıraktıydık. Ee, olimpiyat iptal oldu. Birçok organizasyon iptal, organizasyon iptal olmuştu. Ha, bu benim için iyi olmuştu aslında. Çünkü biraz sakatlıklarım falan vardı. Hep onlara yoğunlaştım ve e, tekrardan hep şunu söyledim. Yani tekrardan yenilenip e, minderlere dönmek istiyorum demiştim. Aynen dediğim gibi de yaptım Allah'a şükür. E, milli takım kamplarımızı ve e, birkaç tane büyük turnuva vardı. Onlara hem milli takım kamplarımızı, antrenmanları iyi değerlendirdim. Hem de o iki turnuvada da e, güzel maçlar yaparak e, tekrardan formumu e, geri get- geri sağlamış oldum. E, kendimi daha görmüş oldum ve buraya daha ümitli bir şekilde gittim Avrupa Şampiyonası'na ve Allah'a şükürler olsun onuncu kez e, şampiyon olma hedefim vardı. Rakiplerime zaten finale kadar iyi mücadele verdim. Hani sayı tuş ettim. E, yarı finalde tuş tuşladım üç rakibimde. E, finalde de e, üç bir yenerek ki daha farklı olabilirdi. E, daha dikkatli olsaydım. E, hatta attığım tek golda <laughs> dört puanlıktı bence. E, itiraz etse kazanabilirdik zaten. Ama önemli olan galip, galip gelmek. bir sıfır da olsa e, galip gelmek diyorum. E, her zaman onu derim ben yani. E, Allah'a şükür olsun hedefime ulaşmış oldum. Hani olimpiyat yolunda bir engel e, değil de bir moral olarak görüyordum burayı. E, Allah'a şükür o morali de almış olduk. E, daha istekli, daha arzulu e, bir şekilde şu üç ayı değerlendirmek de istiyorum bundan sonra. Her zaman şunu söylüyorum. Tek hayalim, hani hep derim piramidin son şey derim, son taşı derim hep olimpiyat için. Çünkü almadığım güreş adına ismimi altın madalya kalmadı. Bütün organizasyonlarda düzenlenebilecek bütün organizasyonlarda altın madalya nasip oldu. Bir tek olimpiyatın eksik. Gümüş, bronz var. Ee, Allah'ım inşallah olimpiyat altın madalyasında nasip eder de daha böyle huzurlu bir e, yani derler çoluğumuzdan çocuğumuzdan huzurlu bir yaşam sürerim diye umut ediyorum. Ee, tabii nasibimiz de varsa biz e, gereken çalışmaları, gereken hazırlıkları yapalım. Ondan sonra tevekkül edelim. Ee, çıkıp mücadele edelim. Olursa hem ülkem için hem benim için çok güzel bir şey olacak yani. Şimdi sekizinci ayına girecek, az kaldı. Yani sekizinci ayını dolduracak. Tabii artık tanımaya başladı babasını. <laughs> Devamlı görüşüyoruz. Allah'tan görüntülü konuşma var da bu kadar ayrı kalabiliyoruz. Şimdi sekiz ay doğdu ama herhalde bunun bir e, ben dört beş ayı kamplarda geçirdik, geçirdim. beş ay doğduğundan itibaren beş ay ayrı kal, kaldık. E, Bir aydır son kamptayız. Ee, tabii onun öyle mutlu olduğunu görünce her şeye değdi diyorum bu şampiyonluk. Çünkü e, ne bileyim hep hayalimdir yani çocuğumun beni izlemesi, şampiyonluklarımı e, görmesi hep hayalimdi. E, şimdi küçük de olsa fazla belki bir şeyle algılayamazsa onun o ufak sevinci bile beni e, inanılmaz mutlu etti yani, duygulandırdı diyebilirim yani. O çok büyük, büyük bir güreşçi, buna hakkını vermek gerekiyor. Efsane bir güreşçi. Ben öyle bir büyük güreşçinin hani belki dünya Avrupa'sına zaten yetişemeyiz. Ama e, o şey dünya ve olimpiyatına Avrupa rekorunu yetişebilmek bilmiyorum, e, vücudum el verirse büyük bir gurur olur benim için. Yani bunu bazen yanlış e, da bugün baktım bazı yerler yanlış yorumlamışlar. E, yani öyle büyük bir güreşçinin rekoruna, Avrupa rekoruna egale edemeye yetişebilmek benim için gurur verir yani.
Dur abi. Dur Cevdet, gel sen de çek gel. Ya sana da ayrı.
Maske olaylar yok, nasıl yaparsın?
Almazlar ki.
Kemal sen de çek. Ben tek çekeyim. <laughs> Siz de çekin. Abi gönderecek misiniz?
Ben de durabilirim.
Yere geldim.